Tutuyor. Benim yanına geçmem lazım. Geçemiyorum. Dizimi kontrol ediyor. Yapacağım şey öteki dizimi kullanarak bu dizimi kurtarmak. Şayet bu dizimi tutuyorsa teknik yapacağım. Dizimi kımıldatamıyorum. Yapacağım şey diğer dizimi onun ön kolunun üstüne koyup ezmek ve ondan sonra serbest bırakmak. Buradan tutuyor. Dizimi blok ediyor. Şu dizim serbest. Kurtarıyorum. Bazen kolumda boğuş yapmak istiyorum. Kolumu tutuyor. Kolumu çıkaramıyorum. Yine aynı şekilde dizimi kullanıyorum ve kolumu serbest bırakıyorum. Tuttu. Boğuş yapıyorum. Yaptırmıyor. Yapacağım şey dizimi kullanmak ve kolumu kurtarmak. Lütfen herkes eşini alsın.